Bugün Minecraft'ta kendi vücut ısımız var. Patates Zod'la beraber uyandığımızda vücut ısımız çok düşüktü. Bunu yükseltmek ve şamar yememek için çeşitli görevleri tamamlamaya çalıştık. Bakalım hayatta kalabileceğiz mi? Bu arada videoya girmeden bir like atarsanız çok sevinirim. Videodayız. Oğlum bir dakika. Zod. Oğlum Donik ya. Lanet olsun ben. Hoş geldin bu arada canım.
Hoş bulduk. Burada bir düğme var. Benim çok basasım geldi orada.
Hayır hayır hayır. Bastım ben. İşe yaramıyor. Burayı bitirdikten sonra basmalıyız.
Burada ne var?
Burada ne var?
Tamam.
Asa ikiye bölebilir misiniz? <laughs> Oy!
Al hadi al.
Bu neymiş? Zod bir dakika lan. Bu ne lan?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ana ne Zod? Oğlum! Büyücü asası. Büyücü. Zeng.
Keşke konuşmayı da bilsen.
Burada bir şey var Zod. Şey Mo Andy Zod. Öncelikle bir bakalım. Burası çok soğuk. Çabucak önde gördüğün dağın tepesine suyun yanındaki parkurdan çıkıp gerekli malzemeleri getir. Vücut ısımızı arttırmalıyız diye. <laughs> Şimdi parkur kanka muhtemelen sudan çıkmamız.
Burak ben kendi parkurumu kendim yarattım.
<laughs> Dur oğlum dur, öyle değil, buradan çıkmamız lazım.
Bir saniye.
Adam söylüyor. Şimdi suyun etrafında şurası. Yo bir dakika. Bir dakika, daha yukarısı varmış. Şurası mı? Buradan bir yere gidelim mi? Lan! Tamam. Zing zing.
Kolaydı bu.
Bekle dur geleyim bekle. Beni de bekle.
Ya ya.
Şimdi buradan böyle çıktık. Buradan buraya geldik. Buradan buraya, buradan buraya. Tamam. Burada ne var? Ne yazıyor? Soldaki yol. Soldaki yol, sağdan gidelim. Aa burada burada.
<chuckles> Baksana bana.
Ya sen ne yapıyorsun kanka? Şurada niye kule var?
<chuckles> Ne bileyim.
Diğerleri kullanılmıyor arkadaşlar bu arada ya. <laughs> Dur az bekle, az bir sakin ol.
Aa Burak bununla şey yapmayı deneyeceğim. MLG yapmayı deneyeceğim bununla.
Git bakayım.
Aa, dur buradan değil, biraz daha dramatikleştirmemiz lazım. Dur. Bak gel.
Bu arada <laughs> git bakayım. Oğlum orası zaten
Uy!
yaptı lan bu arada. Evet evet yaptı. Yaptı, kabul edebiliriz. Az bir dakika çık.
Şimdi sıra sende.
La oğlum. His name is John Cena. Dı dı dı. Oğlum kendimi niye göreyim?
<laughs>
<laughs>
Yine MLG yaptım.
Sen yine bir helal lan Yusuf'i. Ama dur beni bir bırak. Tamam beni bir bırak git sen.
Dü dürü dü, dü dürü dü.
Oğlum alıştı lan <laughs> çocuk bir dakika.
<chuckles>
Zod az yavaş sakin ol. Hayır.
Kolaydı. Bu ne?
Zod'un emelciden. Nereye geldik?
Ben aldım kanka.
Cenk. Aldın mı? Tamam bunu götürecek kanka. Bunu götürüp sandığa koymamız. Oğlum. Sen baya büyücü oldun ha. Bir tribe girdin sen.
<laughs> Aynen aynen.
Sen baya bir tribe. Hani makara falan yapayım hiç hoşlaşmayayım böyle şeylerle. Oğlum çok yavaşım.
Gel geldik sağ salim.
Kanka dur tamam. Geldik. Şuraya koy. Çakmağı koy ve gidelim.
Çubukları da koyaydık.
Çubuklara. He çubuk da var tamam. Zing. Oy bir dakika tamam sakin ol Zod. Neredeyiz?
Burak yeni güçlerimin açıldığını hissediyorum.
Oo karlara geldik. Neyin? Bir dakika deneyeyim. Oo!
Yat, yat oğlum.
Sıra bende.
Allah.
Come on man. Come on.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Come on. Hayır hayır.
Hayır.
Gel lan buraya delikanlıysan. Oğlum bir dakika ben iki tane şey arasında. Dur bir dakika bir şey deneyeceğim. Oo Zod kar küreme. Lan Zod iyi misin?
Lan ne oldu bana? <chuckles>
<laughs> Bu arada arkadaşlar gittikçe güçlerimiz açılıyor. Şu an bunu ve suyu kullanabilik. Bak gördüğünüz gibi.
Peki o ikisini birleştirirsek ne olur? Bir saniye.
Birleşmiyor kanka. Çok net.
Oy!
Uy ne yaptı lan?
Sen bana yalan söyledin, birleşiyormuş.
<laughs> Lan ne oldu?
Oy! Zod! Karlı suyu birleştirdik.
O sis yapıyorsun.
Yok, havayla suyu.
Sis yapıyorsun. Sis yapıyorsun.
Evet, smoke oluyor. Smoke atma Zod. <laughs> Bir dakika, şuradan şuraya çıkalım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Smoke atma Dodge.
<laughs> Ne?
Smoke atma Dodge.
<laughs>
Buzuldan kurtulduk fakat etraf hala buz gibi. Vücut ısımızı korumak için evindeki sandıktan kazmayı al. Yanıyorum anam, yanıyorum. Sağdaki derenin oradaki mağaraya atla ve demir getir. 6 demir.
Şimdi gazma Zod al. Zod sana gerçi ihtiyacım pek yok ama.
Ben de buldum. Aynen bak.
Senin gerçi pek ihtiyacın yani gazma gibisin ya.
Aklın yolu bir.
Oo Zod buraya geçecek Zod. Bekle. Şuradaki yerden.
Hallelujah.
Oğlum tipe bak, bu niye böyle kaldı? Acının tatlı tebessümü.
Ben bekle, biraz bekle. Yok edeceğim şimdi bir saniye.
Zod sen yaparsın hem bu işe. Oy! Bir dakika ben de yapacağım. Senin var da benim yok mu lan? Oy, hareket kessin. Zing! Get down man. Tamam, mağaraya atladık.
Lan oğlum düğmeyi kırdık, bekle düğmeyi kırdık.
Gel bakayım. Neye?
Düğmeyi kırdık.
Tamam bir şey olmaz. Yerisini alırız. <laughs> Oğlum düğme bendeymiş. Tamam sıkıntı yok Zod. No problem. Buradan demir alacak. Demirleri al. 2. Lan dur oğlum. 2 bende var. Sen aa burada ya oğlum.
Bir tane de bir.
3, 4, 5. Kaç tane var sende?
Bir.
Çıkalım Zod man.
İşte düğmeye basıp çıkacaktım normal.
Düğme nereydi? Tamam, mission complete.
Gördün mü?
Gidelim ve şeyleri, demirleri geri götürelim.
Aa, kara kedi var lan.
Karaket nerede? Kötü şans getirir.
Dur
İnananlar var mı? Kötü şans getirir. Ben şey batıl oğlum, ben şeylere inanmam.
dur dur, kediye ne yapacağım?
Hayvan hakları.
Hayır.
Başka bir isteğin var mı?
Hayır yok, bir daha beni yakmayın.
Tamam reis, niye sinirliyim? Zod şunu koyalım hemen. Zenk. Koydum Zod, gel demirleri koy, öyle çalışacak herhalde. Demir koy. He, bir tane mi vardı sende? Oğlum çocuğu yine yakmış. <laughs> Neyse. 3, 2, 1. Zenk. Oğlum ne oluyor lan, bir dakika. Aa yatağa da geldik. Zod. Oğlum ne yapayım? Allah belanı vermesin. Çok korktum bu arada. Bir dakika. Yuri Boyka mı? Oğlum 31 levelim Zod. <laughs> O neydi, şey değil mi? Mini Pekka. <laughs> O gülüş neydi kanka?
Yeterli sıcaklığa ulaştık fakat neden daha fazlası olmasın?
Sakin ol Yuri Boyka. Relaxing bir saniye. Sakin relax, tamam, az yavaş konuş.
Yanımda duran düğmeye bas.
Tamam oğlum, tamam. Zeng. Oğlum ne oluyor? Ah! Zod beni kovalıyorlar. Zod bir saniye. Oğlum orada biri vardı. Oğlum bir dakika Zod. O çocuğa bakmamız lazım.
Arkana bakma bro.
Kanka kökle. Kanka kökle. Allah'ım ne olur. Bir dakika.
Böyle yarış pisti yapmışlar. Aynen kanka.
Zod o ne lan? Zod orada ne var? Bir dakika bir dakika bir dakika. Orada bir şey var. Düğme var, düğme.
Bilmiyorum.
Kanka bekle, direkt. Direkt gidelim. Direkt bas bas bas. Zod ne yapıyorsun?
Ben götüremiyorum ben yanımda.
Zeng. Oğlum çocuğa götür. <laughs> Şimdi bir saniye. Oğlum bir dakika, level geldi lan bir anda. Ezio Auditore da Firuze.
Ha, Assassin's Creed'den bu.
Assassin's Creed Ezio değil mi bu?
Oğlum Assassin's Creed'e araba getirdim. Şu olaya bakar mısın?
Adam şu an şey oldu kanka. Kültür şoku yaşadı. Hatta zaman şoku yaşadı yani çok hakikaten.
Evet, daha bunu 1000 sene falan görmeyecek yani bunu.
<laughs> Zod gel. Zod gel. Oğlum bir dakika. Kanka Assassin's Creed zaten herif çözmüş.
<laughs>
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu arada yeni bir şeyler açıldı mı kanka? Deneyeyim. Oğlum 4 açılmış. Oy Zod. 4'te 5'te açılmış. Ne yaptın?
Allah.
Oğlum bu ne? Girebilecek mi? Buna da girebilir. Bu da smoke yapıyor kanka.
Miyo miyo.
Peki şey yapsak Zod.
Bu ama böyle farklı bir smoke'tur ya.
Bunlar bak şimdi. 2, 3, 4, 5. Dıt dıt dıt.
Oğlum ne yaptın?
Dıt dıt dıt. Oğlum arabaya eziyor. Şşt lan kimi eziyor? Anladın hani. Eziyor ya. Kimi eziyor? Hani.
Ezio'yu ezmedim mi şimdi?
<laughs> Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Ne oluyor oğlum orada? Çocuğu rahat bırak, tamam.
Çocuğu kıstırdım kanka.
Çocuğu rahat bırak.
Vücut sıcaklığını daha fazla arttırıp element gücünü arttırmak için
Sanki Ezio'nun, evet Ezio oluyor.
Ezio ne anlatıyorsun?
<laughs> Evet şu an hakikaten. Yani çok hak ettiği bir şey yaptın. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Zod sıkıntı yok. İyiyiz ya.
<laughs> Bırak, bırak.
Bunlar <laughs> Zod oturmuş bak. <laughs> Zod iyi misin evlat? İçeride misin?
Kanka hiç iyi değilim.
Çok iyi değilsin gibi. Benim yüzüm gitmiş. Gerçek yüzüm ortaya çıkmış. Neyse en azından yüzüm yere geldi. Sıkıntı yok. <laughs> Şimdi Ezio ne deyin?
gücünü arttırmak için arenada boss ile dövüşmelisin. Yanımdaki butona basıp arenaya gidebilirsin. Ama ondan önce sandığını kontrol etsen iyi olur.
Yalnız Ezio çok havalı konuşuyor lan. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi sandığı kontrol edecek. Evet. Buton yok. Sandığı aldık zaten. Bir dakika. Düğme yok mu ya? Şuna bir düğme.
Şey var, motor var. Olmaz mı?
<laughs> Motor var yersen.
<laughs>
Yani hakikaten inanılmaz bir adamsın.
Tekerlek var.
<laughs> Tamam tamam.
Bu da oluyor.
Ben bir şey istemedim.
Ha tamam buldum. Tık.
Zod burada armorlar var lan. Gel gel gel.
Bu ne oğlum?
Kanka.
Benim de gerçek yüzüm ortaya çıktı.
Zod evet. Ah! Yok lan bir dakika bakayım. Ötekinden iyidir. <laughs> Zod gel bir şeyler oluyor lan. Bu kim? Snow Going. Kar kraliçesi. Zod uçuyor lan bu. Zod. Zod. Kanka. Allah iki tane mi? Allah davul etsin. Kanka bunları indir. Çok vuramıyor gibi hissedeyim ya ben.
Tam mermim bitti. <laughs>
Oğlum kar kraliçesi benim eve geldi. <laughs> Duydun mu? Sıkıntı yok. Devam Zod devam ki. Oo. Anam anam. Anam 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 anam.
Yok bunlar böyle olmayacak bu.
Zod. O zaman özel güç zamanı geldi. Çok da bir işe yaramıyor gibi ya. <laughs> Ne değil? Zod şunları indir. Kanka çözdüm. Zod vursana. Zod. <laughs> Allah'ım yemin edeyim çıldıracağım. <laughs> Allah belanı versin, motoru kıracağım. Oy get down man. Tamam biri indi. Bazuka.
Birini indirdik.
Oy Zod indir.
<laughs> Beni indirdik kanka.
Seni mi indirdim? Tamam üçünü birden indirdik. Ve 3 evet de. <laughs> Yarışmacımız uğrayık. Bir dakika lan. Oğlum ne oluyor bir dakika. Gel. Aa! Oğlum Zod ekrana bir şeyler oluyor lan. Zod oğlum ekran sarsılıyor. Oğlum nereye geldik lan? Tamam bir saniye dur. Oğlum burası neresi?
Bilmiyorum.
Bir dakika burada bir şeyler var mı? Zod burada ne varsa. Oğlum ne oldu? Zod dur Zod dur Zod dur. Zod tamam yeter. Oğlum bir dakika nedirdeyiz lan?
E ne yapacağız burada?
Hiçbir fikrim yok.
Anne de yatağa sağ tıkladım lan, boşluğuma geldi. <laughs> İyiydi, bir şey olmadı.
<laughs> Bu arada ben sen dedikten sonra ben de yaptım. Aynı saniyede kanka. Oğlum ne oldu lan? Ya Allah davul etsin. Zod gene kaldık baş başa Johnny.
<laughs> Yine geldik baş başa.
Hazır mıyız Johnny? Hazır mıyız?
Ben hazırım ya sen.
Ben de hazırım.
Bir o zaman 3 deyince.
1, 2, 3.
Gel buraya, gel buraya.
Boşuna büyü öğrenmedik lan. Az bir dakika dur.
Büyü dışında ne varsa kullandın. Allah sensin. Yemin başka <laughs> hiçbir şey demeyeyim ya.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Bak her şeyimi de atıyorum. Bak gözünün önünde. Bak yüzümü bile attım o derece.
Tamam. Bu ne oğlum?
Bak motoru gönder.
Seklemiş herif aynısından. Kaç tane almış?
Bak motoru gönderdim.
Motor, araba tekeri, füze.
Şurada şuraya da yakayım. Allah dur lan kendimizi yak.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Bunu kazanan her şeyi kazanmış sayabilir miyiz?
<laughs> Kanka sayalım hadi.
Tamam. 3, 2, 1.
<laughs> Hayır ama hayır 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 ayıp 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 hayır bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Seninle derdim var ha.
<laughs> Oğlum benim
Seninle. Oğlum onu yapma. Game mode'a geçti. Ha, yemin edeyim game mode'a geçti. Allah belanı versin, game mode'a.
Tamam tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ateş açılmış.
Ne yapıyorsun kanka?
Kanka bir dakika dursana az. Az bir dakika.
Ama sen de yaptın yani.
Allah sıçsın kanka ya. Game mode'a geçti. Ben bu saymıyorum ya.
<laughs> Vallahi game modu değilim.
Moraller bozuk Ersin Rüzgar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Ya umarım beğenmişsinizdir. Böyle vücut ısımız olunca da böyle oluyormuş. Yani vücut ısımız ve büyüler olunca böyle oluyormuş. O professional büyücü.
Bununla ne oluyor? Bununla ne oluyor?
Peki şunun cıvkını çıkarsam acaba mesela. Gelsem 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 gelsem.
Ben de deniyorum da öyle bir şeyler.
Kanka denemesek daha iyiymiş. Ben sana söyleyeyim. Yani evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünlük de videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir maşallah bu arada. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi, yorumlarınızı kesinlikle bekleyik. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet.